Evet arkadaşlar, bir haftalık programımı hazırladım. Onlara size sunacağım şimdi onları. İlk gün Crysis 2 savaş oyunu, onu atacağım. Çok güzel oynadım, çok azıcık sevdim. Video çekmeye karar verdim. Salı günü Outlast 2 diyorum ben buna, kısacası 2 diyorum. Onu atacağım. Yani Outlast'ın devamı. Çarşamba günü Sniper Elite 3 bölüm 2'yi atacağım. Bölüm 1'i çektim. Headshot. Bölüm 2'de yeni isim buluruz artık. Perşembe Real Boxing şey yapmıştık. Neydi onun adı? Kariyer açmıştım. Hatta kariyerim silinmişti. Bir daha kariyer açtım. Oyuna da ona devam edeceğim. Cuma günü yeni bir oyun geliyor. Mafia 2. Crysis de yeni oyun ama Mafia da yeni olduğu için ben onu oynadım. Mafya'yı oynamadım. O yeni. Mafia 2'yi çekeceğim. Cumartesi sürpriz oyun. Şimdi şeyi indiriyorum. Crysis 3. O yüklenip bir hata vermezse Crysis 3'ü şey yapacağım. Sürpriz oyun yerine koyacağım. Hata verirse başka oyun buluruz. Pazar günü de boş. Dinleneceğim. Hiç video çekmeyeceğim. Sabahtan akşama kadar yatacağım. Evet arkadaşlar, bir haftalık programımız böyle. Turkish Game'i abone olmayı unutmayın.